Merhaba aynadaki yüzüm. Ne kadar da yorgun düşmüşsün bugün. Yine yaraların mı kanadı? Yoksa yeni bir yara mı açıldı? Göz altlarındaki mor halkalar, gözünün kırmızısı. Ya o kirpiklerin ucundaki biriken yaşlara ne demeli? Nerede görsem tanırım bu yüzü. Yine birilerine çok inandın değil mi? Yine şeytan o inatçı bacağını kırdın sandın. Çok fazla kahkahaların olmuş. Döktüğün gözyaşlarından anlıyorum. Ama hatırlarsan söylemiştim sana. Bir sınır var, onu geçmemelisin. Hayatta her şeyin olabileceğini unutmamalısın. Kimse her zaman gülemez. O kimse her zaman da ağlayamaz. Umut kırıkların batıyor yüreğine. Hissediyorum. Kimin yüreğine batmıyor ki? Kimisine hayal, kimisine umut, kimisine ihanet kırıkları batıyor. Sırtındaki yaralar iyileşmeden yürek sancılarında başlamış. Ama biliyor musun? Ruhunun bir yerlerinde hala o çocuksu ruhun var. Ben görüyorum. Bak şimdi gözlerimin içine. Kaldır başını ve bak. Unutma. Sen hala çocuksun. Ve büyüyecek daha çok yaraların var. Asla unutma. Asla.